İsmim Bülent Özbek. On üç on bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. Memleketimiz, baba memleketimiz Giresun Şebinkarahisar. Ümraniye, iş yerimiz Ümraniye'de olduğu için Ümraniye'ye ikamet ediyoruz. Yani işimiz gereği Ümraniye'de ikamet ediyoruz. Daha önce Erenköy'de oturuyorduk. Şu anda Ümraniye'de ikamet ediyoruz işimiz gereği. Esnaflığa tabii bu baba mesleğimiz bizim. Ee, normalde okuduğumuz bölüm üzerinde devam etmedik. Ticarete yönelmek istedik. Ee, babamız e, işte bin dokuz yüz ellili yıllarda Taksim Talimhane'de e, başlamış bu işe. E, ondan sonra biz de tabii yani doksan dört doksan beşli yıllardan sonra e, okulu bitirdikten sonra baba mesleğini devam ettirmek istedik. Ümraniye'de yaptık tabii, karşıya e, gitmek gelmek tabii zor olacağı için e, bu bölgeyi düşündük. Bu şekilde başladık yani. Bizim sektörümüz, biz ahşapla ilgili e, koruyucu ürünler satıyoruz. Ahşap, ahşap malzemeleri satıyoruz. İşte e, ahşap parke üzerine daha çok e, ürünlerimiz var. E, sektörde çok fazla bizim şekil sattığımız ürünleri, bizim konseptimiz fazla firmalarda olmuyor. Onun için işte babadan gelen müşterilerimiz var aynı şekilde. Onlarla bir e, ticari ilişkilerimiz devam ediyor. Ahşapla ilgili koruyucu ürünler ve ahşap malzemeleri satış yapıyoruz. E, müşteri odaklı, insanların memnuniyeti odaklı, sattığımız ürünleri bilgilendirme odaklı çalışıyoruz. Yani sadece satıp malzemeyi işte paramızı kazanıp müşteriye göndereyim değil, ileriye dönük de o sattığımız ürünlerden memnun kalması bizim gayemiz. O şekilde ticari işlemlerimize devam ediyoruz. Ya gençlerimiz artık birazcık e, kolay noktada e, para kazanma, e, bir yerlere gelebilme hevesindeler şu anda, maalesef onu görüyoruz ama yani benim nacizane tavsiyem e, hani mesleki liselere, özellikle endüstri ve mesleki liselere e, yönelmeleri. Yani bu işi yani sadece işte tabii bize doktor da lazım, avukat da lazım, işte diğer sektörde e, her sektörde yetişmiş kalifiye insan da lazım. Aynı zamanda mesleki noktada usta da lazım. Hani bizim işimiz devam ustalarla da olduğu için yani o ustaların e, gerçekten e, kazanımı çok önemli. E, bu noktada da mesleki eğitim alıp e, severek mesleklerini yapıp mesleğinde iyi yerlere gelmelerini tavsiye edebilirim. Yani şimdi bu güzel bir düşünce. Böyle esnafın bu şekilde e, düşüncelerini alıp e, bu şekilde yayınlamanız, bunu düşünmeniz olmanız gerçekten çok güzel. E, ben İsmet Bey'de bir toplantıda, bir derneğin toplantısında e, dinlemiştim. Oradaki esnaflara yaklaşımını gerçekten kendisi de bir esnaf gibi oldu onlarla beraber. Onların içinde e, konuşmaları, diyalogları çok dikkatimi çekmişti. E, o noktada ben kendisine başarılar diliyorum. E, yani bu şekilde düşünceleri, bu şekilde esnafla e, hemhal olmalarında memnuniyetle karşılıyorum. Başarıların devamını diliyorum.